Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çıkan görevi yap challenge oynuyoruz. Yanımda taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar görevim konuşmadan bir şey anlat.
Yemek yiyip su içiyorum. Sen su içiyorsun.
Arkadaşlar dans et çıktı. Müjgan, bana yapamazsın Müjgan. İstesen de
Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke Müjgan, Müjgan, Müjgan. Dudağını büzüyorsun Müjgan, niye beni üzüyorsun Müjgan? Dudağını büzüyorsun Müjgan, niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan, İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke Müjgan, Müjgan, Müjgan.
Kaşlarını çatıyorsun Müjgan, kime çalım atıyorsun Müjgan? Kaşlarını çatıyorsun Müjgan, kime çalım atıyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alan, düğünlerde başı çeke Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan, İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alan, düğünlerde başı çeke Müjgan. Müjgan, Müjgan.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var.
الناس احنا قعدنا اداني كسبير، انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Gülüşüne kurban olayım, bir aleme sor beni, Allah'ına kurban olayım. Bas bas sızım olayım, yaz yazı yazım olayım.
Sen benim kocamsın.
Karıcı sul
Altın getir. Paşa koca.
Cart curt, cart curt,
Yırt onu yırt yırt.
Cart, curt, cart, curt.
Yırt onu yırt yırt. Darılmam kocacığım. İnan ki sana. Kuma getir. Ortağımı bana. Yesin.
Gerisi mübalağa. Kavgam hayli zorlu bir nefsi.
Arkadaşlar bana yanında kim varsa onu gıdıkla çıktı. Beş, beş saniye.
Arkadaşlar bana duvara öp çıktı.
Arkadaşlar bana yarım muz çıktı. Bu arada kabuğunu da ısırmak zorundayım bir defa.
Arkadaşlar bana birisi sana içecek getirsin çıktı.
Arkadaşlar suyu Sultan'a götürdüm. Teşekkürler. Arkadaşlar bana dilini burnuna değir çıktı. Olmuyor.
Arkadaşlar bana pas çıktı.
Arkadaşlar bana en sevdiğin oyuncağı söyle çıktı. Hmm, en sevdiğim oyuncak. Hmm. Lol bebek.
Arkadaşlar bana em, bir şarkı, bize şarkı söyle çıktı. Arkadaşlar ben Aman Güzel şarkısını söyleyeceğim müzikle beraber. Aman güzel yavaş yürü canım. Arkadaşlar ben şimdi em, şarkıyı söyleyeceğim müzikle beraber. Aman güzel yavaş yürü canım ca canım yoldan çıkan şeyleri görsün.
Yavaş yürü canım canım.
Giriyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah kırk bin kere söyledim ah, barikat kurdum can yollarına. Ne benim ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında.
Sevda hocam.
Giden gider kalan kalır tabi yapmadım bunu. İçmedim bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım.
Dikkat et.
Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Dikkat et güzel yavaş. Aman güzel yavaş yürü canım ca canım yoldan çıkan şeyleri gözün. Canım güzelsin ki canım ca canım yoldan.
Arkadaşlar bana ondan elliye kadar yavaş yavaş say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Saydım arkadaşlar.
Arkadaşlar bana tokanı çıkar çık.
Arkadaşlar bana e, en sevdiğim yemeği böyle göstererek anlatacağım.
Hmm, makarna.
Evet.
Arkadaşlar biz em, ipi bulamadık. Bu yüzden em, normal bir iple denemiştik. Böyle bir iple denemiştik normal. Onunla da çok iyi olmuyor. Bu yüzden iki dakika boyunca zıplayacağım. Hoplayacağım.
Gözümden buldum, konuşalım artık. Bitmez bana yandın. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oradan izlesin tüm ahali. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oradan izlesin tüm ahali. Nerelerdeydin sen önceden? Nasıl da kaçmışsın gözümden? Buldum ya bir daha kaybetmem, gel. Dans edek en güzelinden. Senli benli konuşalım artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Ne bu nazın ne bu şımarık tavrın. Sökmez bana yandın. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oradan izlesin tüm ahali. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma.
Yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oyna izlesin tüm ahali. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oyna izlesin tüm ahali. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi. Oyna izlesin tüm ahali.
Arkadaşlar bana ortalığı topla çıktı. Cam cam cam.
Bundan sonra böyle çalışmayacağım. Bundan sonra böyle.
She said she come from India, but me never been there. Say she got an next of kin there. She never commit a sin there. She got a want she to get married in there. So she pack up and leave and come here. Now I get tied down here, she don't care. Got a pretty face and long, long black hair. More beautiful
Bundan sonra böyle çalışmayacağım.
Let's go!
Çalışmayacağım.
Girl, shake your body good, your body good like your
Arkadaşlar bana tek ayağın üstünde beş defa zıpla çıktı.
Arkadaşlar bana bir çay bardağı su çıktı.
Arkadaşlar bana E ile başlayan bir nesne söyle çıktı. Ee, Elbise dolabı.
Arkadaşlar bana iki dakika yüze kadar say çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, doksan, doksan dokuz,
Hep şov yaptım bu etleri onlar hep.
Arkadaşlar bugün hep saymalı şeyler bana geldi.
Arkadaşlar bana turuncu renkte e, meyve söyle çıktı. Portakal. <laughs>
Arkadaşlar bana pas çıktı.
Arkadaşlar bana çocuk taktiği yap e, ve çocuk gibi konuş çıktı. Ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Ve videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mua. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Long game, game start. 아파트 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 어 아하 아하 아파트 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 어 아하 아하 Kissy face, kissy face, sexy phone I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me.
Arkadaşlar bana cips keyfi yap çıktı. Şimdi cips yiyeceğim.
Arkadaşlar Asya cipsini yerken ben de görevimi açık olayım. Arkadaşlar bana on, on saniye. Arkadaşlar bana on tane şınav çek. Arkadaşlar ben bunu maalesef yapamam çünkü kolum kırılmıştı, biliyorsunuz ki onu da videosunda izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Ee, bu yüzden e, kolum alçıdan daha yeni çıktı. Bu yüzden e, ben bu görevi yapamam.
Arkadaşlar bana tişörtünü e, ters giy çıktı ama bende tişört yok arkadaşlar. Bende elbise var, o yüzden edemem.
<laughs> Arkadaşlar artık yoruldum. Bana gene hep zıpla çıktı. Şimdi üç defa zıplayacağım. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bana sarı renkli bir meyve e, söyler. Hmm. Muz. Ananas da vardı.
Arkadaşlar bana bir hayvan taklidi yap çıktı.
Arkadaşlar bana en sevdiğim içeceği konuşmadan böyle anlat.
Su.
<coughs>
Hmm.
Böyle saf gibi bir şey.
Meyve suyu.
O tarz bir şey.
Em, limonata.
Meyvelerden ismini.
Portakal suyu. Hmm. Hmm. Fanta.
Hayır.
Elma suyu?
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Geldi.
Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>